Evet arkadaşlar, tekrardan bir Hay Day günlüğünde beraberiz. Tekrar bize böyle görev yaptıkça hediyeler geldi. Ben sonuna kadar aldım, görüyorsunuz. İçlerinde en çok hoşuma giden şu ama bana yarayan bu ve bu ve bu. Diğerleri tabii ki bunlar. Diğerleri o süs, oyuncak pek de işimize yaramıyor ama bu görevleri yapıyorsunuz ve bunları alıyorsunuz. Size tavsiyem önceden hazırlamanızdır. Bu sefer çiçek derbisi vardı. Çiçek derbisinde maalesef gördüğünüz gibi üç yüz yirmilik pek bir şey gelmedi. Sadece çiçekli de görevler şurada görüyorsunuz üç yüz yirmi. Ama tek başınıza yaptığınız için çiçek beklemenize gerek yok. Aynen böyle normal bir görevde alabilirsiniz. Ama iki kişi, üç kişi oynuyorsanız çiçek almak zorundasınız. Yoksa ligden düşersiniz arkadaşlarım. Tabii böyle ağıl ambar sürekli doluyor. Yerim yok. Düşünün yani. Görüyorsunuz ne kadar çok yükseltmişim ama gene de yerim yok. Hileleri geçen sefer anlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim. Elinizde ne kadar çok şey varsa oyun size onu verir. <clears throat> Mesela ben de soya fasulyesi çok görüyorsunuz. Bir sürü soya fasulyesi çıkıyor. Battaniye çok, mısır çok. Bunlar çıkıyor sürekli. Olmayan şeyler binde bir çıkıyor. O yüzden elinizdeki her şeyi arkadaşlar dengeli tutun. Her şeyi dengeli tutun. Yani üç tanesi üç tane olsun her şeyiniz. beş tane ise beş tane olsun. Görüyorsunuz burada pastırma görevi var. Ben de gördüğünüz gibi pastırmalarımı hazırlıyorum. Yani pastırmalı turta. Gördüğünüz için kısadan söylüyorum. Ay ay. Ne yapalım? Bugünlerde evdeyiz. Can sıkıntısı. Üç gün oldu işten ayrıldım. Kendimi oyunda mı verdim? Ne yaptım? Bir de ben okey oynuyorum yüz bir. Size onu da mı çekip atsam diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Okeyi de çekip atayım mı arkadaşlar? Yorum bekliyorum sizden. Artı tavlada oynuyorum. Onları da çekip atabilirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.